Birinci Dünya Savaşı'nda gösterdiği kahramanlıklardan dolayı heykeli dikilen bir Türk askeridir. Süremiz başladı. Gelmedi. Tüm butonlar aktif. Ben bilirim diyen var mı? Kutularımızdan bir tanesini açalım. Bir tane daha açalım. Kim olabilir? Onur Bey.
Şehit onbaşı.
Efendim?
Uydurdum biraz ama şehit onbaşı.
Şehit onbaşı.
Evet.
Şehit onbaşı. Doğru mu? Görelim. Değilmiş. Sezgin Bey.
Ben de atacağım Behiç Onbaşı.
Behiç onbaşı doğru mu? Görelim. Değilmiş. Ee, Nursel Hanım.
Necip Onbaşı diyeyim ama
Necip onbaşı doğru mu? Görelim.
isim olarak.
Evet, özellikle Mithat Bey.
Metin Onbaşı.
Metin onbaşı doğru mu? Görelim. Değilmiş. İpucu
Bekir Onbaşı.
Bekir onbaşı mıymış? Değilmiş. Çok önemli bir değerimiz ee, ve özellikle Çanakkale'ye gittiğimizde
Yani evet, hep aşina olduğumuz bir isim ama bilmemiz.
heykelini görürüz. E, rivayet odur ki iki yüz yetmiş beş kilogram ağırlığındaki o topu kaldıran